Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte carx street'te para nasıl kasılır onu kanıtlı bir şekilde size göstereceğim. Sıfır hesap açtım. Eğer bu yani kasacağım yani bu hesapta ve size kanıtlı bir şekilde her şeyi öğreteceğim. İlk öncesiyle şurada her zaman ben üç tane araba seçiyorum size, yani oyuna başladığınızda hesabı açıyorsunuz ve hikaye falan fistan oluyor. Orada ben her zaman bu arabayı seçiyorum. Ee, ve ondan sonra yarışlara girip para kasacağız. Ve bunu kanıtlı şekilde size göstereceğim. Eğer bu hesabı da isterseniz birinize veririm. Hangi arabaları almak gerekiyor, hangi arabalar nasıl yükseltilir falan filan. Hepsini size göstereceğim kanıtlı bir şekilde. Ee, şimdi hızlı bir şekilde buraya geçelim. Oka basıyoruz. Şimdi buradan buraya, buradan buraya. Şimdi haritadaki e, gösterdiği yere gitmemiz gerekiyor. Oraya gideceğim. Ok. Evet, gittim o haritadaki yere. Geçelim bunu. Burada para mı veriyor, ne veriyor anlamadım. Evet, ben bu yarışı tamamlayayım geleyim ya. Next. Evet arkadaşlar, tamamladım bunu. Ee, iki bin para ve on X P verdi. Geçelim buraya. Araba mal gibi ya. Mesela ben bununla nasıl para kasacağım? Neyse. Bununla güzel bir para kasacağız şu arabayla. Biraz ee, zor olacak. Söyleyeyim size. Ben şimdiden buradan ayarlara gireyim. Müziği kapatayım. Size oradan bir like atın. Ve <clears throat> ve videonun devamlı gelmesini istiyorsanız da şeyler yazın işte. Evet arkadaşlar, şimdi parayı nasıl kasacağız? Şuradan buna girdik, bak gördünüz mü? Az önce ben oradan e, şunu yaptım ya. Şunu yaptığım için şu yarışa girmişim. Öyle çıkıyor. Yoksa girmedim lan. Neye girdim lan ben? Lanet olsun dostum. E, şimdi şuradan more diyeceğiz. Buradan buna basacağız. Evet. Şu yarışı tamamlamamız, tamamlamamız gerekiyor ve iki bin para verecek sunucu, e, şu yarışın sonunda. E, ve bunun hepsini tamamladığımızda bize on bin para ve beş e, altın verecek. O, e, o parayla bir şeyler yapmak gerekiyor. Neyse, şimdi biz bu yarışa girelim ve bunu tamamlayalım. E, siz de benim gibi yapın.
Ee, yarışı tamamlayayım geleceğim yine her zamanki gibi. Çünkü yarış sıkıcı olacak. Araba yavaş gidiyor. Evet arkadaşlar, bu yarışı da tamamladık. E, iki bin para verdi. on x bir daha bir de verdi. Seviye atladığımızda da para vermesi gerekiyor. yirmi dört bin paramız var. Bunu e, düzenli bir şekilde harcamamız gerekiyor ki ileride bir araba alabilelim. Bir de buradan araba vereceği için çok güzel. E, iki tane arabamız olacak. Onu da satmayacağız. Bu arabayı da satmayacağız. Çünkü şu yarışlara girdiğim yani bitirdiğimizde e, bir şeyler vermesi gerekiyor. Neyse. E, yüz iki doksan. Yine girebiliyoruz buna. Bunu da yarışacağız. E, şu yarışları tamamlayacağım ikisini de. Söyleyeyim şimdiden. E, kaç yarışa gireceğiz? iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane yarışa gireceğiz. Şimdi teker teker hepsine girelim. Ben bunları tamamlayayım geleyim. Evet arkadaşlar, şunu yaptığım için iki bin para on ikisi verdi ve ikinci seviye olduk. Bakalım ne verecek bize. Hmm, şeyler açıldı. Ne yapayım diyelim. İzin ver. Tam joint. İşte aa, para vermiş. Para bir şey, bir şeyler verdi işte. İki seviye olduğum için. Ee, işte seviye atladığında bir bok veriyor. Neyse bunu da tamamlayalım bir. Bunu da tamamlayayım geleyim ben. Evet, bunu da tamamladık. iki bin de buradan verdi. otuz bin para, bir tane de altınımız oldu. Şimdi geçelim bakalım. Ee, yükseltme falan istiyor mu bizden? yüz beş doksan sekiz. İyi, güzel, idare eder. Başka ne verecek? Hmm, iki, dört, altı tane de yarışımız kaldı. Bundan kaç verecek? iki bin beş yüz bundan verecek. Mükemmel, ben bunu alayım geleyim hemen. Evet, bunu da tamamladık. Götümü yırta yırta tamamladım bu arada. Çok zordu bu. Biraz. Şimdi iki tane daha yarış verdi. Bir bu verdi. Bir tane de bu verdi. Hangisi daha kolay? Bu daha kolay. Bunu da tamamlayayım. Ya da kaç tekrar diyor bunda mesela. Ee, iki tekrarmış sanki. Öyle bir şey. Bunda dümdüz gideceğiz. Benzinim yeter mi buna? Bakayım. Yolda kalmayalım sonra. Ya bir ben benzinciye gideyim. Benzin alayım. Ondan sonra devam ederiz. Ben bir benzin alayım geleyim. Evet, benzinimi fullledim. Şimdi yarışa gidelim. Biz para verelim, ne olacak? Kaç paramız kaldı ona da bakalım bir. <clears throat> otuz bir bin paramız kaldı. Bir de altınımız var. Şu yarışa da girelim mi? Bitince de yine gelirim. Çünkü sıkıcı, bayağı sıkıcı. Araba yavaş gidiyor. Evet, bunu da tamamladık. Ee, iki bin beş yüz de buradan verdi. Üçüncü seviye olacağız birazdan. Başka neyimiz var? Bu yarışa gireceğiz. Hemen de o yarışa girelim, onu da tamamlayalım. Böyle kasıyor yani. Hızlı hızlı kasayım bir, ben size kanıtlı bir şekilde göstereyim. Hangi araba alma falan filan. Neyse, bunu da tamamlayayım, konuşayım. Evet, bunu da tamamladık. Ee, son bir görevden sonra seviye atlayacağız yine. Para falan filan verecek. dört tane görevimiz kalmış.
Şimdi girelim buna. Buna ne diyor? yüz dört diyor. Gidelim bir yükseltelim yüz dörtten yükseğe. Çünkü öyle güzel olur. Hmm. Yarışa yakın yerden alalım ki ee, yanına gitmeye ucuz olsun. Şimdi bakalım. E, mavi yüz dört olsun diyor. Maviden ne var? Mesela bu. Bir tane artıyor. Keşke yüksek artsa. Ee, bunlar da seviye istiyor. Lanet olsun. Neyse yüz bir. Ee, yüz. Bak böyle yapalım. Bir tane bundan basalım. yüz bir. Bir tane bundan basalım. yüz dört. Ee, bir tane daha bundan basalım. yüz beş olsun. Çünkü araba biraz yüksek olsun ki e, yetişemezsinler. Ben onlardan hızlı gideyim. Eğer öyle yapmazsak nanay nonoy işte götümüze koyarlar. Koyarlar. Zaten yüksek olunca da bir tane iki tane e, hiçbir şey olmuyor. Biz yarışa geçelim ve kaç paramız kaldığına bakalım. Hala da yüksek bir paramız var. Geçelim. Benzine ihtiyacımız yok şu anlık. Şu görevi tamamlayayım. Siz de oradan bir like atın. Sonunda bunu da tamamladı. iki bin beş yüz buradan verdi. Seviye atladığım için de ne bileyim işte onlarda arabalar falan açıldı. Burada bir altın verdi. Yine iki binde bir para verdi. E, güzel. iki altınımız oldu. Mükemmel oldu bu. Şimdi geçelim başka yarışlara. San bunlar kilitli çünkü yetmiyormuş. üç tane bundan, bir tane de bundan. Ee, şimdi yükseltmeye geçelim. E, neredeydi bunlar? Bunlara yakın bir yer. Neresi var? Şuraya ışınlansak mı? Yok. Şuraya ışınlansak olur. Böyle bir yerde ışınlanalım. Zaten ikisi de aynı yerdeymiş. Neyse. Ee, şimdi bakalım kaç kaç istiyordu. Unuttum ben. Ona göre bir şey yapalım. Ee, yüz altı ona istiyor. yüz onda diğerini istiyor. Kırmızıya yüz on. yüz altıda diğerine. Biz şimdi yüz sekiz yapalım ki e, hızlı bir geçelim. yüz onda diğerini düzgün yapalım. E, yüksek de olabilir. Şimdi bin verdiğimize olmuyor. Olur bu. üç bin verelim buna. Ondan sonra e, yüz dokuz ol, yüz altı oldu. Bir de yükseltelim. Şunda kaç oluyordu? iki. dört bin vermeyelim buna. yedi bin falan fistan var. Yeri yapalım şimdi. yüz onda diğerine yapalım. Diğerine ee, yüz on olsun. Böyle bir şey yapalım ki hızına falan fistan da etki etsin. Hem de ucuzundan olsun. Mesela hangisi var? iki bin beş yüz buna verdiğimde dört artıyor. Böyle olursa bir şey olur mu acaba?
Böyle yaparsak bir şey olur mu acaba? Verelim, olmazsa sağlarız. Sıkıntı yok zaten. Ee, biraz daha yükseltebiliriz. Veyahut da yüksekte oynarız. Bence yüz onda bir şey demez. Aynen bir şey demiyor. Böyle yapabiliriz. Güzel oldu bu. Ee, kaç paramız kaldı ona da bakalım. Ee, o olabilir. otuz üç bin. Benzinimiz de yok. Lanet olsun şu önden. Önden de alamadık. İnşallah yolda benzinimiz bitmez. <laughs> Evet arkadaşlar, kolay bir şekilde şu, e, görevi de geçtik. Diğerine geçelim şimdi. Benzin alalım hatta. Direkten geçelim alalım. Ya zaten üşeniyorum burada haritadan şey yapmayı, e, böyle gitmeyi falan fistan. Veriyorsun bu parayı, bitti. otuz beş bin paramız var. Bu yarışa da girelim şimdi hemen. Şu yarışı da bitirim geleyim. Arkadaşlar şunu da bitirdik sonunda. üç bin de buradan aldık. Ee, sonunda ne kaldı? Kaç görevimiz kaldı? Son bir görevimiz kalmış. Bakalım nerede o da? Ya üzerine bastım, oraya bas. Aha. Yine yükseltmemizi istiyor. Zaten o verdiği paraları bizden alacak. on bin paramız kaldı. on bin verecek direkten. Az maz para kazanmış olacağız. Her zamanki gibi. Şuraya gidelim. Kaç kaç istiyor? yüz on beş birine. yüz on üçte birine. Biz de biraz daha yüksek yaparız ki daha rahat, e, kasalım işte. Yani düşük yaptığında mesela sen bundan sonra bir daha arabayı satmayacaksın. Bir daha bu yarışlara gireceksin. Allah kahretsin, kaç kaçtı ya. Evet arkadaşlar, şimdi geçiyoruz yükseltmeye. Mavi on, on beş, yüz on beş, yüz on üç, yüz on beş olması gerekiyor. Hmm, nasıl yapsak? Neyi yükseltsek paramız az gider. Neye bassam? Bunda kaç oluyor? yüz on üç, yüz on beş olması gerekiyor. Bu on üç oldu sanki. Ama biraz daha yükseltebilirim. Ee, yüz on dört olsun. Diğeri de kırmızı olan da. İki tane yay alalım. yüz on beş olsun mu? Yok, yüz on. on dört oluyor. Bir tane daha bundan alırız. Hiç değilse olur. E, yatıralım. Bunu da yatıralım. Bir tane de bundan basalım. Bitti. Araba biraz daha rahat gitsin ve paranın önemi yok. Verin gitsin zaten. Hiçbir şey olmaz. Ee, çünkü şu yarışı bitirdiğinizde bile siz para kazanabileceksiniz yani. Önemi yok. Arabanızı normal yükseltin yeter. Şimdi geçelim yarışımıza. on bin veriyor gördüğünüz gibi. on bin buradan verecek. on bin de başka bir yerden verecek sanki, öyle düşünüyorum. Neyse biz, e, <clears throat> yarışımızı tamamlayalım, gelelim. Bir de söylüyorum, benim yaptığım gibi yapın, rahat bir şekilde, e, kasmış olacaksınız. Bu da hikayesi, hikayeyi tamamladık yani.
Ee, geçelim mi? Geçemiyoruz. Hikayeyi izleyelim, siz de izleyin. Yani ben de o şekilde anlatayım size. Eğer şu yarışlarda düşük, yani orada gösterdiği gibi yaparsanız yarışları biraz zor geçersiniz. Mesela ben hepsini yüksek yaptığım için e, tek de geçtim hepsini. Ama siz düşük yaparsanız hepsini kolay bir şekilde, zor bir şekilde geçersiniz ve para kasmak size zor gelir. E, o yüzden hepsini yükseltin. Hepsini en yüksek yapın. Mesela yüz on beş diyorsa yüz on altı yapın. Benim gibi mesela. Ben o yüzden videoya çektim. Ee, eğer isterseniz de benim yaptığım gibi yapıp da görevleri yapabilirsiniz. Neyse geçelim biz yarışımıza. Bakalım kaçıncı yer oluyoruz. Basıyorum arkadaşlar. Şu, şu son yarışı izleteyim size. Ee, arabada biraz bok gibi gidiyor. Onu da görün. <laughs> Dümdüz yol zaten, gideceğim, kazanacağım. Bir basayım ben bunu. Arabayla peş peşe mi gidiyoruz lan? Biraz yavaşlayalım. Hatta burada direkt yavaşlayalım çünkü çarpabiliriz. Ya yavaşlatma. Biraz daha hızlanalım. Önden biraz daha yavaşlayacağız. Aha bir daha dön. Yes. Şu arabalar var ya, çok sinir bozucu ya. Gelip çarpıyorlar sana. Süratin de zaten geç topluyorsun. O yüzden bok oluyor. Bak bak tıra bak, önüme çekti ya. Şu arkamdaki araba ona çarpılsa güzel olacak zaten. Biraz yavaşlayalım çünkü çarparsak lanet olsun yükselmek yani olmuyor. Bak mesela o neyse. Lan gitsen önümden. Bana çarpa çarpa süratini yitirdi ya. Salak ya. Dümdüz gideceğiz şimdi. Ödüm bokuma karışıyor ya şu yarışlarda bir yere çarpacağım diye. Ya neyse. Önüme kırıyor arabayı ya. Arkadan geliyor gördüğümü. Önüme kırıyor. Basalım mı biraz daha? Basıyoruz da ama gitmiyor araba. Yani yüz kırk lüpten dayanıyor. yüz kırk dayanıyor. yüz kırk dayanıyor. Yavaşla yavaşla yavaşla. Freni de tutmuyormuş, onu öğrendik. Arkadaki or neyse. An. Aa, o çarptı, o çarptı, ben dengemi yitirmedim. Yavaşla. Önden daha kötü döneceğiz. Burada da yavaşla.
Ya oğlum bu araba benden daha güçlü. Nasıl oluyor? Baksana oğlum, ben düz yolda daha bundan daha iyi gidemiyorum ki. Arabası da şekilmiş. Neyse böyle yapalım. Biraz kurallara aykırı bir şey yaptım. <laughs> Dön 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 dön. Ödüm bokuma karışıyor abi ya. Gelip geçecek diye. Yavaşla biraz. Döndür. Aha geldi, geçiyorum. Şurada bir biraz nitroya basacağız ve kazanacağız şunu. Bak yüz kırkla gidiyorum aga. yüz elliye bastım. yüz elli altı. Birinci miyim? Birinciyim. Peş peşe gidiyoruz şu an. Şu an geçtim. Lanet olsun pislik seni. Defol. Evet, ü-, dördüncü seviye oldum. on bin para verdi. Oka basıyoruz şuradan. Oka basıyoruz. Ve seviye geçtiğim için araba falan açıldı. B M W açıldı. iki bin beş yüz bir tane daha altın verdi. Şimdi şuradan da ödül olarak on bin daha bir daha alacağız. Ee, beş altın alıyoruz. Bir tane de araba hediye ediyor. Gördüğünüz gibi araba da aldık. Ee, şimdi şu arabayı satmıyoruz. Neden satmıyoruz? Çünkü şu yarışlara girmek için şu arabaya ihtiyacınız var. Her gün belli bir saatlerde üç bin altın ve X P veriyor. Her gün girip aldığınızda mükemmel bir şey olur. Neyse, e, bir de bunu daha yüksek yapın ki rahat bir şekilde geçelim. E, neyse ben onu gösteririm size. Şu arabaca geçelim. Şu araçla, e, hangi yarışlara girebiliriz diye bir göz atmam gerekiyor. Hmm, mesela burada B M W'nin yarışı var. yüz yirmi yüz yirmi yaparım ama, e, B M W'nin kaç olduğuna bakayım. E, eğer B M W'yi alabiliyorsak gidelim B M W'yi alalım. Alamıyorsak arabamızı yükseltelim kırk bin ile. E, ikinci klasmanda değil, birinci klasmanda olması gerekiyor. elli beş bin para istiyor. E, elli beş bini toplayabiliriz. Aslında şu an aldığım arabayı satıp bunu alabilirim. Öyle bir şey yapalım çünkü bu araba hiçbir boka yaramıyor. Yani hiçbir bokuma yaramıyor yani. Bu arabayı satabiliriz. Ben size kastım oldu ki odur ki mesela şu yarışla bu yarışı tamamladınız ya, şu arabayı satmayın çünkü size önemi vardır. dokuz yüz bin verdiğinde alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Yes'e basalım. elli sekiz bin oluyor. elli beş bin alacağız. Şu arabayı hiçbir zaman satmayın çünkü şu yarışlara her gün girmeniz gerekiyor. Mesela ben şu bundan sonraki B M W'yi alacağım ve ondan sonra onu satmayacağım. Başka araba almak için, e, biraz para biriktireceğim. E, çünkü yarışlara giriyorum her gün. E, iki bin beş bin verecek işte. İkisinden de kazanacağım. Altını da oradan kasacağız. E, aldık şu arabayı. üç bin param kaldı. Her şeyi almaya yani, e, gönlünüz olsun. Çünkü şu yarışlara giriyorsanız yani Alıp vereceksiniz, alıp vereceksiniz ve bir bakacaksınız ki e, paranız geri gelmiş. Bakalım bu yarışa girebiliyor muyuz? Girebiliyoruz, hatta daha yüksek. Şunda kaç para veriyor? otuz bin veriyor. Yok. Hadi otuz bin veriyor. yedi de altın veriyor. Mükemmel. Şu yarışı da tamamlayalım. Ee, bu arada arkadaşlar e, videoyu burada bitiriyorum. Eğer part ikisinin gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Yani mükemmel bir para kasma taktiği ve size ne araba almamız gerekiyor onları yazıyorum. Eğer sorununuz var ise de Instagram'dan bana ulaşarak yazabilirsiniz. Fotoğraf atabilirsiniz. Ne bileyim her şey yapabilirsiniz. Bunlara hala girmedim çünkü bunlar hala yetersiz. Bunlara para verirsem araba alamam. İleride onlara da gireceğim. Onu da söyleyeyim şimdiden. Neyse görüşürüz, Allah'a emanet.